Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Geçen gün seri katillerle alakalı 10 tane film önerisi yapmıştık. Çok fazla istek üzerine bu sefer de dizi önerisi yapacağım. Burada size 10 tane çok iyi polisiye dedektiflik dizisi önereceğim. Bunlardan birincisi Fargo dizisi. Benim de hayranı olduğum 3 sezonu da soluksuz izlediğim bir dizi. Fargo şöyle bir dizi, 3 sezon yayınlandı. 4. sezonda bu arada gelmek üzere, inanılmaz heyecanlı bir şekilde bekliyorum. İlk 3 sezon birbirini takip eden olaylardan kurulmuyor. Her sezon başka bir olay var. Şöyle bir dizi düşünün. Her sezonunda karar veremiyorsunuz hangi sezonu daha iyi diye. Çünkü gittikçe çok çok daha iyi sezonlar çıkıyor. Bu yüzden 1, 2, 3 sezonu da, bu arada benim favorim 3. sezon, 3, 1, 2 diye gidiyor. Siz de dizi izlediyseniz yorumlara favori sezonlarınızı yazın. Gerçekten izlerken en çok keyif aldığım dizilerden bir tanesidir Fargo. Bu arada filmi de var. İkinci önereceğim dizi True Detective. Mükemmel bir dizi. Bu kadar iyi çekimlerin bir dizide olması ve iyi oyunculuklar inanılmaz kaliteli bir hale getiriyor. True Detective'de de birinci sezon. Diğer sezonları o kadar beğenmedim ama özellikle birinci sezon, yani Matthew McConaughey ve Woody Harrelson gibi çok üst düzey oyuncuların oynadığı o birinci sezon inanılmaz iyiydi. Birinci sezonda True Detective'de bir seri katilin peşine düşüyorlar. Mükemmel bir hikayesi olan bir sezon izleyeceksiniz. İzlemediyseniz muhakkak tavsiye ediyorum. İzlediyseniz de bir kez daha izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben iki kez izledim. Üçüncü dizi polisiye diziler arasında kült olmuş bir dizi Dexter. Dexter'ı zaten artık bilmeyen yoktur. Çok 8 sezondu yanlış hatırlamıyorsam toplamda yayınlandı. Ve mükemmel bir kitleye ulaştı. Kanunlardan hoşnut olmayan bir adamın kötü insanları öldürmesi üzerine kurulu bir dizi. Bu da mükemmel tabii bir dizi, yani 8 sezon boyunca devam etmiş. Oradan da zaten düşünebilirsiniz. İzlemediyseniz de muhakkak öneriyorum. Dördüncü önereceğim dizi Netflix'e geçen sene yanlış hatırlamıyorsam 2019'da geldi veya 2018'de olabilir. Mindhunter. 2 sezon yayınlandı şu ana kadar. 3. sezonda yolda geliyor, onayını aldı. Yine mükemmel bir diziden bahsediyoruz. Mindhunter'ın en güzel özelliği 1970'ten sonra Amerika'da FBI'de kurulan o davranış bilimleri departmanını inceliyor olması. Bu departman 1970'te Robert Ressler tarafından kuruluyor. Buradaki karakterler de gerçek karakterler. Zaten gerçek seri katiller de inceleniyor.
Ama o seri katilleri inceleyen FBI ajanları da gerçek. Orada mesela Bill Tench karakteri aslında Robert Ressler karakterini canlandırıyor. Gerçek olan olayları Mindhunter dizisi çok iyi kurgulamış. Bu yüzden bu tarz konulara ilgi duyuyorsanız, ki duyduğunuzu düşünüyorum ki o yüzden beni takip ediyorsunuz. Mindhunter tam sizlik bir dizi. İşte dizide Edmund Kemper'ı göreceksiniz, Charles Manson'ı göreceksiniz, Jerry Brudose'u göreceksiniz, Richard Speck göreceksiniz. Bu dizinin hatta en önemli yanı şöyle, dizi birinci sezon birinci bölümden itibaren BTK Killer yani Dennis Rader'ı inceliyor. Aslında biz Dennis Rader'ın o 25-30 yıllık yakalanma süreci içerisindeki cinayetlerini de bir yandan izliyoruz. Bu olaylar yaşanırken arka planda daha da başka şeyler oluyor. Biz bunları da görüyoruz. Orada mesela Atlanta'daki bir katili görüyoruz. Kim bu? Wayne Williams. Dennis Rader hikayesi içerisinde biz Wayne Williams'ı da görüyoruz. Bu dizinin ilk bölümünden sona doğru gittiğinizde şunu da çok iyi göreceksiniz. Davranış bilimlerinin Amerika'da FBI'de çıkan bu davranış bilimlerinin seri katilleri kodlaması, profillemesi olarak ne kadar değerli olduğunu anlayacaksınız. Ki Wayne Williams'ın da yakalanması aynen bu şekilde oluyor. Daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Diziyi muhakkak izleyin izlemediyseniz. Bir başka önereceğim dizi Manhunt Unabomber. Unabomber yani Ted Kaczynski. Ted Kaczynski'nin bir derdi var. Bu derdini de anlatmak için bomba kullanıyor. Ted Kaczynski yüksek IQ'ya sahip çok iyi bir matematikçi bir adam. Ama Ted Kaczynski fikirlerini insanlara anlatmak istiyor. Ve bunu anlatmak için de şiddete başvuruyor. Bu şiddete başvurduğu aşamayı başından sonuna kadar Manhunt Unabomber'da izleyebiliyorsunuz. Yine çok sürükleyici bir dizi. Ted Kaczynski'nin şöyle bir özelliği var. Ted Kaczynski'nin peşine düşülmesi artık Amerika'da FBI'da yazı biliminin de çok ciddi gelişmesini sağlıyor. Çünkü Ted Kaczynski de yazdığı yazılardan yakalanıyor. İlk başta Amerika'da bu yazı olayına bu kadar çok takılmıyorlardı. Hani yazı karşılaştırmaları, bu yazıyı yazan insanın nasıl bir insan olacağını dair sosyolojik araştırmalar falan bunlar yapılmıyordu. Ama Ted Kaczynski'den sonra artık böyle bir birim de kuruldu. Ve bu birimin de ne kadar değerli olduğunu Ted Kaczynski olayında görüyoruz. Hani Zodiac'ta falan mesela bu kadar incelenmemişti bu işler. Çünkü bir katil yakalamak için en önemli şey onun profilini belirlemek. Eğer profili belirleyemiyorsan zaten yakalaman da olanaksız bir hale geliyor. Altıncı önereceğim dizi Dogs of Berlin, bir Netflix dizisi. Daha yeni geldi Netflix'e. Berlin'de geçen bir cinayeti anlatıyor. Kurgusal bir hikaye bu. Yine Fargo ve True Detective gibi. Dogs of Berlin dizisi de Almanya'da Türk bir futbolcunun ölmesi üzerine Kuruluyor. Türk bir futbolcu ölüyor. Bunun üzerine cinayet araştırmaları başlıyor. Artık bunu kim öldürdü, nasıl öldürdü? Türkler Almanya'da ölüyor. İşin içerisine yine sosyolojik dengeler giriyor gibi, biraz daha yine anlatmayayım, spoiler'a girecek. Kesinlikle tavsiye edebileceğim çok güzel aksiyonlu bir dizi. Türkiye'den bir öneri yapmak istiyorum. Bu diziyi de muhtemelen biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için bir kez daha önermek istiyorum. Şahsiyet dizisi. Haluk Bilginer'in başrolünde oynadığı bir seri katil dizisi. Türkiye'nin de bu arada yapılmış en iyi seri katil dizisi. Artı en iyi dijital platformlarda yapılan dizi diyebiliriz ki zaten Haluk Bilginer de ödül aldı bu dizideki başrolünden dolayı. Burada da Haluk Bilginer'in oynadığı Agah karakteri kötüleri öldüren bir eski memur ve bu ölümleri de giydiği tavşan kıyafetiyle yapıyor. Tavşan kıyafetiyle yapıyor olması da polisler açısından çok daha hani garip bir araştırmaya gidiyor. Tavşan kıyafeti neden giyer bir katil? Daha farklı bir araştırmaya sebep oluyor. Kesinlikle dizi çok iyi. Haluk Bilginer'in oyunculuğu zaten tartışılmaz. Bu da tavsiye ettiğim dizilerden bir tanesidir. Bir sonraki American Crime Story. Direkt gerçek olaylar üzerine yapılmış belgesel dizi tadında bir şey. Hem belgesel hem dizi. Birinci sezonda O.J. Simpson olayını izledik. Bu arada ben de onu yapacağım. İkinci sezonunda Versace'nin katili Andrew Cunanan'ı izledik. Hem burada Versace'nin hayatını hem de Cunanan'ın hayatını biraz inceliyoruz. Bu arada bununla ilgili videoyu da yaptım. Kartlara bırakacağım. Buradan izleyebilirsiniz. American Crime Story'nin bu arada yeni sezonu da 27 Eylül'de yayınlanacak. Yeni sezonda merakla bekliyorum ben. Siz de izlemediyseniz hemen izleyip 3. sezona yetişebilirsiniz. 9. önereceğim dizi Des. İsmi Des dizinin. David Tennant oynuyor ve bu dizide daha yeni yayınlandı. Sanırım torrentten falan bulabilirsiniz. Şu an internette olmayabilir. Dennis Nilsen'ın hayatı üzerine yapılmış bir dizi. Bir İngiliz dizisi bu ve başrolde de yine bir İngiliz aktör olan David Tennant oynuyor. Des dizisini ben bir süredir bekliyordum çünkü geleceği de bir, bir buçuk senedir belliydi. Araya pandeminin girmesiyle süreci biraz uzadı ama şu an yayınlandı. Bu dizide direkt gerçek olaylara dayanıyor. Dennis Nilsen'ın hayatını anlatıyor. Bu diziyi torrentten büyük ihtimalle bulabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Diziyle ilgili yaptığım bölümü de kartlara yine bırakıyorum. Ve 10. dedektiflik deyince akla gelen ilk isim Sherlock Holmes. Yani artık bu çok öneriye de girmiyor ama önermesek de olmuyor. Bir mihenk taşı bu Sherlock Holmes hikayesi. Hem edebiyatta hem dizide, film üzerine, televizyonda yani kısacası. Sherlock Holmes'te anlatmaya gerek yok. Aşırı zeki bir dedektifin cinayetleri çözmesini izliyoruz bunda da. Yani izlemediyseniz tavsiye ederim. Kitaplarını okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Bu bölümün de sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.